Merhaba yay burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Bunun için yedi kart seçeceğim. Hayaller, hedefler ağırlıklı olacak bu genel açılım. Bazıları sizin hayal dünyanızda da gerçekleşebilir. Bunlarla ilgili tavsiye konuları neler? Bunları da görmüş olacağız. Evet. Şimdi ilk olarak tabii ki gündeminizde bulunan konu nedir? Onu görelim. Evet, araba kartı, bir yeniliğin içinde olacaksınız gibi gözüküyor. Başlı başına bir yenilik de olabilir. Bu yeni bir eve taşınmak ya da yeni bir şehre taşınmak gibi. Ama hayatınız içerisinde yeni bir yol, yeni bir yöntem denemek de olabilir. Ee, bu yeniliği siz gönüllü e, olarak kabul edeceksiniz. Bundan dolayı üzerinizde bir baskı e, hissetmezsiniz. Ve sonuçlarında gayet güzel olacağını söylüyor. Yani bu aslında eskimiş, artık işe yaramayan bir konudur mesela. Bundan dolayı artık bir zorunluluk, yani sizi başarıya götürecek ya da sizi daha mutlu edecek sonuçları olacak bir yeniliktir bu. O yüzden hani bu konuda tereddüt etmemeniz gerektiğini söylüyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Aslında aldığınız bir haber ya da bir bilgilendirme, aldığınız bir bilgi neticesinde olabilir bu. Değnek sekizlisi bir haber alacağımızı ve bunun sonucunda hızlıca harekete geçeceğimizi söylüyor. Aslında burada tabii sebep olarak çıkmış ama buradaki tavsiye konusunu da söyleyelim. Ee, diyor ki eğer ki bir konuda ne yapacağınızı biliyor, bilemiyorsanız, nasıl hareket edeceğinizi bilemiyorsanız geçmiş tecrübelerinizi düşünün. Ne yaptığınızda başarılı olmuştunuz, ne yaptığınızda başarısız olmuştunuz. Yani bu defa da çünkü işe yarayacak diyor. Yani ondan dolayı sizi başarıya götüren davranış şekli ya da e, e, tavır neyse e, onu yapmanızda fayda var da diyor. Evet, gelelim sonraki gelişmelere. Evet, değnek şövalyesi çıkmış. Şimdi değnek şövalyesi kırk yaş civarında ya da daha küçük erkekleri belirtiyor. Dürüst, içten, sosyal bir kişidir. Böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde bir konuda biraz aşırıya kaçan bir tepki içerisinde olabilirsiniz. Yani bu bir öfkelenme gibi olabilir, kızgınlık şeklinde de olabilir ama gücenme, incinme, küsme şeklinde de olabilir. Aslında burada abartılı olduğunu söylüyor. Yani bu ruh halinizin size yapılan davranış ya da size söylenen söz ya da gerçekleşen olayla ilgili olarak yani bu tavrınızı hak etmeyecek bir konu olduğunu söylüyor. Yani belki de siz o konuda çok hassas olduğunuz için ya da o anda hassas bir zamanınıza denk geldiği için hani bu ruh haline bürünebilirsiniz ama boşu boşuna kendinizi hırpaladığınızı söylüyor yani. Ne kızmanıza ne de küsmenize e, gerek olmayacak bir konu o. O yüzden e, bu konuya dikkat etmenizde fayda var. Tabii onun haricinde e, biraz rutin şeklinde ya da e, hareketsiz e, geçen zamanın bundan sonra çok daha hareketli, çok daha aktif, sosyal e, olacağını da söylüyor. <clears throat> Aynı zamanda tabii ki eğer bir fikriniz varsa, bir düşünceniz varsa ya da bir isteğiniz varsa bununla ilgili uygun bir zamanda olduğunuzu da söylüyor. Hamle yapmak, harekete geçmek konularında uygun bir zamanda olduğunuzu da söylüyor. Evet, gelelim sonraki karta. Evet, Kılıç Kraliçesi. Şimdi Kılıç Kraliçesi nasıl bir insandır? Aklını, mantığını kullanı, kullanan, kibar, net tavırları olan, özgürlüğüne, prensiplerine, kurallarına son derece bağlı bir kadındır. Böyle bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde tabii ki Kılıç Kraliçesi özellikle sorumluluklarımız söz konusu olduğunda ya da işlerimiz söz konusu olduğunda sadece kendimize güvenmemiz gerektiğini söylüyor. Size bu konularla ilgili bir bilgi verilebilir. Ama siz yine de bunu kontrol edin diyor yani. Çünkü size verildiği şekilde olmayabilir, yanılıyor olabilir yani karşınızdaki kişi. Sizin aslında çok daha değerlendirmenizin çok daha doğru olabileceğini söylüyor. Çünkü Kılıç Kraliçesi bulutların üzerindedir. Hani net bir şekilde görebilir yani çevresini. Hani başkalarına değil de kendinize güvenin bu konularda diyor. Evet. Gelelim üçüncü karta. Evet, yine bir kraliçe kartı çıktı. Şimdi değnek kraliçesi de içten, sosyal, dürüst, yine kendi başına hareket etmekten hoşlanan, çabuk karar veren ve bunu da hemen uygulayan, öyle uzun uzun değerlendirme yapmaktan hoşlanmayan bir kadındır. Böyle bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir yine. Burada tabii siz de aynı şekilde davranabilirsiniz bir konuda. Önünüze bir konu çıkabilir ve siz çok fazla değerlendirmeye fırsat kalmadan hemen karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Kararınızı verirsiniz ve uygularsınız. Yani sonuçları da gayet güzel olur. Şimdi buradaki tavsiye konusuna gelecek olursak bakın.
Şimdi siz e, tabii burada aslında hani hamle yapmak için uygun bir zaman demiştik ama e, değnek kraliçesi de diyor ki yani e, siz belki de e, kendi isteklerinizi, planınızı e, uygulamak konusunda çevrenizdeki insanları harekete geçirmek, öncülük yapmak, liderlik yapmak gibi bir istek içerisinde olabilirsiniz. Fakat o gün bugün değil diyor yani. Hani birçok kişiyi belki de harekete geçirmekle ilgili bir e, düşünceniz varsa hani bu konuda belki de e, hani başarılı olamayabilirsiniz en azından bugünlerde. E, bu konuda diyor ki yani siz e, çevrenizde olan bitene e, e, tabii ki adapte olun. E, kim e, ne yapılmasını istiyorsa e, ona destek olun. Yani lider olmak, kendi isteklerinizi gerçekleştirmek değil de çevrenizdeki kişiler e, ne istiyorlar sizden? E, buna destek verme boyutunda olursa bunun sonuçlarının çok daha güzel olacağını söylüyor. Evet, gelelim dördüncü kartımıza. Evet, tılsım altılısı. Şimdi tılsım altılısı ikramın ya da cömertliğin kartıdır diyebiliriz. Çevrenizdeki kişilere e, parasal yardımda bulunabilirsiniz ya da ikramda bulunabilirsiniz. Olanaklarınız ölçüsünde. E, bu işte tabii ki e, para da olabilir dediğim gibi. Onun haricinde ama emeğinizi mesela, e, ilginizi onlara verirsiniz ya da hediyeler tabii ki alıp verme konularını da anlatır. Böyle bir durum da söz konusu olabilir ve hatta bu geçmiş borçların ödenmesi gibi bir durum da olabilir. Yani geçmişte onlar size bir yardımda bulunmuştur ya da ikramda bulunmuştur. Bugün siz onlara bu şekilde bir durumda söz konusu olabilir diyor. Evet, gelelim son kartımıza. Evet, değnek dokuzlusu. Şimdi değnek dokuzlusu e, dikkatli, temkinli, tedbirli olmanın kartıdır. E, ilk etapta bunu söyleyelim. Bir konuda yani bu şekilde hareket etmeniz gerekebilir. Önünüze bir konu çıkabilir, bir soru sorulabilir size ya da bir açıklama yapmanız gerekebilir ya da e, sorumluluklarınız yine işlerinizle ilgili olarak e, e, dikkatli olmanızı e, belki de detaylara e, ya da e, tekrar kontrol etmek e, üzere geriye dönmeniz de gerekebilir. E, bunun faydalı olabileceğini söylüyor. Gözünüzden kaçan bazı noktalar olabilir çünkü. E, aynı zamanda tabii ki değnek dokuzlusu biraz e, fazla yorulmuş, gayret etmiş ve biraz yıpranmış bir kişiyi de görüyoruz burada. Ve artık bir mola zamanını da hak eden bir kişidir bu aslında. Ve e, siz yine sorumluluklarınızla, işlerinizle ilgili olarak bazılarını devredebilirsiniz. E, bu aile üyelerinize de olabilir, iş arkadaşlarınıza, arkadaşlarınıza da olabilir elbette. E, bunlardan bazısını e, devretme ile ilgili girişimde bulunursanız eğer e, olumlu bir netice alabileceğinizi söylüyor. Çünkü sizin yani biraz fiziksel ya da ruhsal olarak da elbette kendinizi toparlayabilmeniz için böyle bir mola zamanına, böyle bir dinlenme zamanına fazlaca ihtiyaç duyduğunuzu da söylüyor. Evet, gelelim son kartımıza. Şeytan kartı çıkmış. Şimdi biraz huzursuz olacağınız bir zamanınız olabilir. Biraz vesvese yapabilirsiniz. İçinizdeki negatif duygular yükselebilir ve bunlarla mücadele etmek konusunda biraz zorlanabilirsiniz. Ama aslında şeytan kartı diyor ki bunların hepsi birer yanılgı. Yani bu negatif duygular korkularınızın yükseltmesi, işte suçluluk duygusu ya da kendinize güven duyamama, özgüven eksikliği gibi durumları içerebilir. Fakat bunların hiçbiri geçerli değil aslında diyor. Sadece burada e, aklınızı, mantığınızı kullanmanız, kendinizi sakinleştirmeniz, soğukkanlı olmanız gerekiyor. E, cesur olmanız gerektiğini de söyler aslında şeytan kartı. Hiçbir şeyden korkmayın, kendinize güvenin, inanın e, ve e, hani bu konuları değerlendirin. Kendi kendinize değerlendirebilirsiniz elbette bunu. Eğer bir kişiyle ilgili ise onunla da paylaşabilirsiniz. Zaten yani paylaştıktan sonra da bunların bir geçerli olmadığını çok kolay bir şekilde anlayabilirsiniz. Yani burada dediğim gibi cesur olmanızı, hiçbir şeyden korkmamanızı e, e, tavsiye ediyor şeytan kartı. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.